Manisa Belediyesi'nin Dünya Bankası ve TEPAV teknik desteğiyle hayata geçirdiği Vatandaş Karnesi projesi Dünya Bankası tarafından örnek proje seçildi. Bu çerçevede Dünya Bankası Tanıtım Yetkilisi Alison Scheffer ve Dünya Bankası Dış İlişkiler Koordinatörü Tunya Celasin Aydınalp Manisa'ya gelerek projelerin ayrıntılarını inceledi. Manisa Belediyesi'nde tanıtım filmi çeken, ayrıca Belediye Başkan Yardımcısı Nursel Usta Mehmetoğlu ile röportaj yapan Dünya Bankası yetkilileri projenin ayrıntıları hakkında bilgi verdi. Projeyle birlikte yaptıkları hizmetlerin halka yansımalarını gördüklerini ifade eden Başkan Yardımcısı Nursel Usta Mehmetoğlu, vatandaş karnesiyle eksiklikleri de görme fırsatı yakaladıklarını ifade etti. Halkın yapılan hizmetlere bir anlamda puan verdiğinin altını çizen Usta Mehmetoğlu, bu çerçevede halkın isteklerine göre hareket ettiklerini söyledi. Manisa'ya gelme nedenlerinin Vatandaş Karnesi projesinin başarısı olduğunu ifade eden Dünya Bankası Tanıtım Yetkilisi Alison Scheffer, Amerika'da birçok şehrin bu proje üzerinde çalıştığını söyledi. Manisa'nın bir anlamda Amerika'daki şehirlere Vatandaş Karnesi projesiyle örnek olduğunu ifade eden Scheffer şöyle konuştu.
Of the city that I live in, for example.
Bizi buraya getiren e, tamamen burada uyguladığınız projenin başarısı. E, biz de bu başarıyı gözlerimizle görmeye geldik ve birçok şehir, Amerika Birleşik Devletleri benim geldiğim ülkede bunu yapmaya çalışıyor ama rahatlıkla söyleyebilirim ki Manisa o şehirlerin çok daha önünde. Manisa can be an example to the cities in the U S.
Of course, yes, it can. It has this great call center and also beautiful flowers planted outside. It seems like a very charming city.
Kesinlikle örnek olabilir, örnek de olması gerekir. Ee, müthiş bir e, çözüm üretim merkeziniz var. Çok güzel çiçekleriniz var. Ee, görmek e, müthiş keyif verdi.
Dünyanın dört bir yanında başarıyla uygulanan projelerin başarı öykülerini kısa filmlerle tanıttıklarını dile getiren Dünya Bankası Dış İlişkiler Koordinatörü Tunya Celasin Aydınalp ise şunları söyledi.
Dünya Bankası dünyanın dört bir tarafında başarıyla uygulanan, kendi finansmanında başarıyla uygulanan projelerin başarı öykülerini kısa bir filmle e, kullanıcılarla paylaşmak istiyor. E, Manisa'daki bu e, Vatandaş Karnesi projesinin son derece başarılı sonuçlar doğurduğunun haberi bize kapanış raporunda geldi. Biz dedik ki rapordan okumak yerine gidip yerinde görelim ve sonuçları görsellerle zenginleştirerek biz de bizim paydaşlarımızı paylaşarak sizin başarınızı ülkenin kalkınma hedeflerine olan katkısından dolayı bir manada hep birlikte kullanalım ve kutlayalım.
Vatandaş Karnesi'nde halkın en çok beğendiği hizmetler arasında yer alan Manisa Belediyesi cenaze hizmetlerini de inceleyen Dünya Bankası yetkilileri konuyla ilgili olarak Sağlık İşleri Müdürü Ekrem Akkaya'dan bilgi aldı. Herhangi bir vatandaşın cenazesi olduğu gün acısını yaşadığını ve cenaze işlemleriyle uğraşamadığını dile getiren Akkaya, biz bu noktada neler yapılabilirin araştırmasını yaptık. Bu çerçevede cenazeyi nerede olursa olsun belediyemize ait araçlarla alarak yıkanmasına ve defnedilmesine kadar bütün hizmetleri sunmaya başladık. Bu da halkımızın beğenisini almış. Biz de bundan çok mutlu olduk dedi. Sağlık Hizmetleri Müdürü Doktor Akkaya ayrıca gasilhane ve mezarlıkta Dünya Bankası yetkililerine yaptıkları çalışmalar hakkında da bilgi verdi.
Etkilenecek kurumlardan bağımsız e,